Okul bulduk da biz size bulamadık. Ağzını yüzünü kıracaktım da zor tuttum kendimi.
Yeni okulunuzun idaresiyle görüşmem düşündüğümden biraz daha uzun sürdü de.
Yeni okulumuz mu?
Böyle bir okula geleceğimi bilseydim okulda anca ben yakardım zaten be.
Oğlum sen ne ahlaksız adamsın lan. İndir lan ayağını. Ya bağırmakta sesim kısıldı sana ya. Ahlaksız bu herif ya. Bu herif bizi rezil ediyor. Biz niye bununla dolaşıyoruz ya?
Ya bırak abicim mensup o ya. Bırak otursun orada.
Ne oldu ki?
Ya beyler onu bunu bırakın da şimdi biz meslek tanıtımı için kime götüreceğiz ya?
Ya ben diyorum ki benim dedeyi götürelim aslında. Eski marangoz ya. Okulda da bir sürü odun var. Uygulamalı bir şekilde gösterir.
Asıl odun bu. Kütük ya kütük. Ya aslına bakarsan Esma cadısı hiç haksız değil ya. Biz mahalleden kime götüreceğiz oğlum veli olarak?
Nasıl haksız değil ya?
E tabii abi. Ya bizim mahallenin yarısı işsiz. Geri kalanın sahibi olduğu meslek bizim okulda sadece bizim ufkumuzda görünüyor. Başka kimin olacak?
Allah'ım ya. En sonunda kızdıracaksınız yeni. Arayacağım Milano'daki amcamı. Amcacığım diyeceğim. Ne olursun bizim okula gel bir saat ders anlat bunları diyeceğim.
Oğlum senin amcanın 150 tane mesleği var. O seminer biter mi zannediyorsun?
Amcam çok yönlü bir insansa suç mu kardeşim?
Ya tamam arkadaşlar bırakın. Bu ikoncanların değerli velileri gelir sınıfa anlatırlar. Biz de boş boş bakar dinleriz işte.
Güney.
Necmi! Ne haber ya? Ne zaman geldin Türkiye'ye?
Dün geldim be teyzeoğlu. Eve uğradım teyzemle Gülcan'a merhaba demeye. Senin burada olduğunu söylediler, geleyim bir göreyim dedim.
Eyvallah gel otur gel. Arkadaşlar Necmi'yi tanıyorsunuz.
Tanımaz mıyız ya Sihirbaz Necmi?
He.
Hoş geldin.
Hoş bulduk çocuklar.
Ne diyeceğim? Sana bir şey söyleyeceğim. Sende kendinden soğutma büyüsü var mı ha? Ayıptır söylemesi. Okulda bir tane kız arkadaşım vardı Alice diye. Sürekli benim peşimde dolaşıyor ya. Kendimden soğutmak istiyorum ben onu.
Orçucuğum kusura bakma ama senden soğutmak için bir sihire falan gerek yok ki. Yani kız seni ne zaman görse buz kesiyor zaten.
Vallahi kardeşim o numara yok ama bozuk parası olan var mı?
Bozuk parası, bozuk paran var mı paşa? Sende var mı? Neyse ki bende var.
Hayret.
Hı. Ah.
Parayı görüyorsun.
Gördüm evet.
Avucunu aç.
Açtı.
Hadi be.
Dur. Param nerede? Param ver. Versene paramı oğlum, toz yaptım ha. Ben ne yapacağım bu topu şimdi? Param verdi ya. Param verdi. Bak seni param verdim. Param verdin ya. Versene paramı.
Bağırma ya, para bende değil zaten.
Ne yapıyorsun oğlum ben?
Sende.
Aa, para. Ha.
Ya nasıl yapıyorsun? Bana söylesene bak, vallahi billahi kimseye söylemeyeceğim.
Sakın ha sakın, eğer bak şimdi söylersen bugün İstanbul, yarın Türkiye, öbür haftada bütün dünya öğrenir yemin ediyorum.
Bu da numara mı böyle çocuğum? Benim Milano'daki amcam bir dönem abrakadabracı olarak çalışmıştı Milano'da. En son San Siro stadını yok etti. Ondan sonra yenisini yaptı Kamiller. Adını da Giuseppe Meazza koydular. <laughs>
Sus lan turşu. Ulan senin amcan o kadar yetenekli olsa önce seni kaybederdi böyle yiyen olmaz olsun diye ya.
Beyler bir dakika buldum ya.
Neyi buldun gene ya?
Hocam.
Ay evladım ne yapıyorsun? İnsan sinsi sinsi yaklaşıp majestesini korkutur mu hiç? Evladım diyorsam üvey evladım manasında söylememe gerek yok herhalde.
Gerek yok hocam, onu biz ezberledik, merak etmeyin.
Niye rahatsız etmiştin peki?
Ha, ya şu velilerimizin meslek tanıtım işiyle ilgili bir şey söyleyecektim. Bizim de velimiz gelecek de bizim için bir sınıf ayarlar mısınız?
Ay, hiç sınıf kalmadı. Geç kaldınız. Bize kadar var. Olsa biliyorsun beni. Ayrıca da babana söyle, hapislerden kalkıp buraya gelmesine gerek yok. O kazdığı tüneli de geri doldursun ki yakalanmasın. Hadi tıpış.
Hocam! Zaten gelecek kişi babam değil. Ayrıca Filiz öğretmenimiz ne kadar çok veli gelirse o kadar iyi olur demişti. Şimdi siz bize sınıf ayarlıyor musunuz, ayarlamıyor musunuz?
Ne yazık ki küçükken kaba kulacık geçirdiğim için Filiz Hanım'ın söyleyeceği hiçbir şeyi duymuyorum. Siz de çalışın, siz de duymazsınız. Hadi bakayım.
Esma Hanım.
Mesela bunu duymadım.
Ne oluyor Güney?
Hocam bu Esma cadısına bizim de velimiz var. Gelip mesleğini tanıtmak istiyor. Bize de sınıf ayarlayın dedim. Kadın duymamazlıktan geldi ya.
Her zamanki gibi. Neyse ben hallederim. Siz kimi çağırmak istiyorsanız çağırın. Olur mu?
Tamam hocam, sağ olun.
Evet arkadaşlar, hiçbirinizin benim yaptığım işi meslek olarak seçmeyeceğini bilmekle birlikte sizlerle burada buluşmaktan son derece memnun ve mutluyum.
Bravo İnci! Süpersin, yemin ediyorum. Üzerine sihirbaz tanıma.
Sağ olun, var olun arkadaşlar. En azından bir saat eğlenceli zaman geçireceğinizi vaat ediyorum size. Biz sihirbazların yaptığı işin sihirle büyüyle ilgisi yoktur. Hızlı hareket etme, görselliği manipüle etme ve dikkati başka bir yere toplamaktır amaç.
Versin, şşt! Param versene oğlum, ne yapıyorsun? Versene oğlum paranı, niye alıyorsun ya? Trafo, paramı versin söyle.
Ya lan geç, senin mi para?
Benim mi para? 23-24 benim değil.
Bravo abi.
Şu ikoncanların velilerine sınıflarını verip bizi böyle ortada bıraktılar ya. O Esma Sultan'a sağlı solu dalacaksın ya.
Tamam boş ver be trafo. Takılıyoruz işte ne güzel.
Ya Necmi, elindeymişken şu trafonun içinden çekip alsan şu sinirini de sihirle. Böyle ani patlamalar yaşamasa, sağlı solu dalmasa kimse ha?
Ya niye canım? Trafo böyle gayet iyi.
Eyvallah karabiberim vallahi. Sen de olmasan.
Allah olacak bu iş.
Ha olacak olacak, güzel olacak ya.
Evet arkadaşlar.
Çikolata mı lazım?
Balonun rengini görüyorsunuz.
Evet, siyah.
Siyah. Orçuncuğum bana yardımcı olabilir misin?
Tabii.
Hokus pokus diyebilir misin?
Tabii. Hokus pokus.
Yalnız artistik hareketlerle.
Allah'ım yarabbim, artistik hareket diyorlar. Hokus pokus.
Arkadaşlar, ekonomide önemli değişiklikler meydana gelmiştir. Meydana gelen bu değişiklikler yalnızca yüzeysel olarak kalmamıştır. Kurumlara yön veren kurallar ve değerler, bir başka deyişle üretim yapıları da küreselleşme doğrultusunda farklılaşmıştır.
İşte bu bakımdan demir çelik sektörünü hepinize tavsiye ederim. Ürün bazında bakıldığında toplam kapasitenin %83'ü uzun ürünler, %15'i yassı ürünler, %2'si de vasıflı çelik ürünleri oluşturuyor. Yani seç beğen hangisini isterseniz.
Bayılacağım burada. Bu ne? Bu ne? Furki. Ne kadar sıkıcı bir babam var. Senin neden bu kadar asabi olduğunu şimdi çok iyi anlıyorum ha.
Birincisi, ben asabi bir adam değilim. İkincisi, babam sıkıcı bir adam değil, kırdırma bana kafanı.
Tamam ya, tamam. Belki baban sıkıcı değildir. Belki sektörü sıkıcıdır da babam böyle olmuştur. Bağla.
Babamın sektörü falan da sıkıcı değil.
Gelişmiş demir çelik üreticisi ülkelerin yassı ürün oranı %60 olup uzun ürün oranı %40'tır. Arkadaşlar bu ne demektir biliyor musunuz? KOBİ'ler için çok büyük geniş yatırım alanları vardır.
Nereye gidiyor lan bunlar? Şşş! Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Sihirbaz Necmi'yi izlemeye gidiyorum. O daha güzelmiş, kusura bakma.
Ne? Sihirbaz mı var? Furki kusura bakma ben kaçar.
Nereye gidiyorsun oğlum? Otur oturduğun yerde.
Oğlum nasıl olsa salak olduğum için küslük kontenjanından muafım. He? Gitsem olmaz mı? Affedersin ama ben kaçıyorum ya.
Affetmem Zeki. Otur oturduğun yerde kırdırma bana kafanı.
Millet, ikoncanların velileri sıktı herhalde. Baksana bütün okul buraya akıyor.
Evet, sıradaki numaram için bir asistana ihtiyacım var.
Yo, bana bak. Eğer böyle ortadan kesmeli, orasına burasına fıçaklar sokmalı bir şey değilse ben senin asistanın olurum. Rahat ol.
Yok yok, öyle bir numara değil Orçuncuğum. Ama açıkçası aranızdan bir bayan arkadaşınızın asistan olmasını tercih ederim.
Ay, pozitif ayrımcılık diyorsun.
<laughs> Sihirbazlığın ilkesidir. Asistanın güzel bir kız olacak ki dikkat dağılsın, değil mi?
Öyle abi öyle. Eğer Orço senin asistan olursa bütün dikkatler senin üstüne döner değil mi abi?
Evet. Yok mu aranızda bir asistan?
Ya Sevil asistan soruyor işte adam. Çık işte sen.
Kızım gördün mü? Güzel kız deyince çocuğun aklına direkt sen geldin.
İyi geçeyim bari. Sağ ol Trafo.
Bir şey değil de niye teşekkür ettik mi şimdi bana?
Şimdi kutumuzu şöyle bana doğru tutuyoruz. Biraz daha uzak bir şekilde.
Son 40 yılda ülkemizin demirçelik ihracatındaki artışı da göz önüne alacak olursanız...
Furki'nin babası amca, yüksek müsaadenizle size uzun süredir aklımda olan bir soruyu sormak istiyorum da.
Şekerim, 2 dakika sus da adam lafını bitirsin. Boş verin sizi Oğuzhan amca. Buyurun devam edin.
Pekala, sor.
Heh, soru geliyor. Şimdi 1 kilo demir mi ağırdır, 1 kilo pamuk mu?
Bu mu soru?
He.
İkisi de aynı ağırlıktadır Zekiciğim. Şimdi müsaade edersen anlatmaya devam edeyim.
Ama olmaz ki. Biri pamuk, biri demir.
Oğlum, ikisi de 1 kilo işte, uzatma be.
Arkadaşım pamuk hafif olur. Pamuk hafiftir.
Sensin lan hafif. Dön önüne.
Acaba ben bu soruyu gidip pamuk imalatıyla uğraşan bir veliye mi sorsam diyorum. Nasıl olur?
Furkan oğlum, ben Can arkadaşınla ofisimde işimle ilgili her şeyi sana anlatabilirdim. Zeki arkadaşınızın sorularını cevaplayayım diye mi beni buraya çağırdınız?
Yok baba ya, aslında dinlemek isteyen çok vardı ama bir bir gittiler. Zeki'den mi kaçtılar anlamadım ki.
Millet koşun. Pis Yedi'nin çağırdığı veli süper şov yapıyormuş.
Hacı ben kaçar. Kapat bu kapıyı!
Kimi çağırdı ki bunlar ya?
Bilmiyorum ki.
Pekala. Furkan oğlum, beni buraya boşu boşuna getirdiniz.
Vallahi kusura bakmayın Oğuzhan amca. İşte biz de mahcup olduk.
Yani Zeki arkadaşınızın burada olduğunu bilseydim zaten gelmezdim. Her neyse, akşam evde görüşürüz.
Görüşürüz baba. Yürü bir bakalım bu varoşlar kimi getirmişler.
Kimi getirecek oğlum? Simitçinin tekidir. Bedava simit dağıtıyorlardır. <laughs> Şunlara bak. Getire getire sihirbaz getirmişler.
Utanmasalar sirk soytarısı getirecekler.
Vallahi getirmeyi düşündük de aradık aradık sizin kadar soytarısını bulamadık.
Ne oldu Furkan? Babanın demir çelik imalatı konulu tanıtımı pek işe yaramadı galiba.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. En iyi imalatı Furkan olandan ne bekliyorsun?
Ne oluyor bakayım burada? Niye toplaştınız buraya?
Esma Sultan Hocacığım, pis Sidili'nin getirdiği sihirbaz veli acayip numaralar yapıyor. Yemin ederim aklınızı alır, haberiniz olmaz.
Hocam kusura bakmayın ama biz bu meslek tanıtım işinin daha ciddi bir iş olacağını düşünmüştük.
Ben de öyle zannetmiştim tatlım. Filiz Hanım, nedir bu rezalet?
Rezalet derken arkadaşım sanat yapıyor.
Ay sevsinler onun sanatını. Almış eline bir değnek, avucunun içinden çaputları çıkarıp çıkarıp bize sihirbazlık taslıyor. Sıkıysa şöyle David Copperfield gibi bir numara yapsın da görelim sanatını.
İyi dediniz onu hocam.
Hocam zaten benim 5 yaşındaki yeğenim oyuncak mağazasından aldığı bu alet edevatla bu gösterilerin kralını yapıyor ya.
Pekala, madem hanımefendi büyük bir numara istiyor, biz de çok büyük bir numara yapalım değil mi? Mesela kaybetme numarasına ne dersiniz?
Hatta kaybetmişken şu pis sidiliği kaybedin de yaptığınız numara bir işe yarasın.
Pekala çocuklar, sizleri alalım.
Pışık yemezler. Onlar sizden bir kere. Yutmuyoruz.
Tamam o zaman, bizden olmayan birini alalım.
Anında bizi al. Böyle üçümüzü al, komple kaybet gitsin ya.
Tamam, gelin çocuklar.
Lan oğlum sen niye bizi karıştırıyorsun böyle şeylere be?
Ne olacak be oğlum? Hem herifin rezil oluşunu daha yakından görmüş oluruz.
Doğru söylüyorsun.
Şöyle içine girelim arkadaşlar. Evet, şimdi iki tane asistana ihtiyacım olacak.
Kızlar, örtüyü iki taraftan tutabilir miyiz? Evet kızlar, şimdi örtümüzü kaldırıyoruz.
Scotty, ışınla bizi.
Tamamıyla.
Işınla bizi Scotty.
Arkadaşlar, ayaklarınız dışarıda kalsın. Hepinizin ayaklarını göreyim.
Kayboldular. Nerede bu çocuklar? Şşt, sana söylüyorum abrakadabra. Nerede bu çocuklar? Onlar kaybolursa ben yılda kaç paradan olurum senin haberin var mı? Hem ailelerine ne diyeceğim ben? Kökü sizde tekrar mı yapın diyeceğim. Derhal getir onu buraya.
Hocam isterseniz şöyle de yapabiliriz. Sizi de onların yanına yollayabiliriz yani.
Tamam hanımefendi, panik yapmayın. Şimdi öğrencilerinizi geri getirmeye çalışacağım.
Çalışacağım ne demek be adam? Götürmesini biliyorsun da getirmesini mi bilmiyorsun? Çabuk benim paracık, yani öğrenciklerimi geri getir. Yoksa seni polise şikayet ederim.
Vallahi verir ha getirsen.
Tamam kızlar, şimdi tekrardan kaldıralım örtümüzü.
Aa, yine yoklar.
Ha? Furkişko'nun sesi geliyor.
Hocam!
Furkan!
Hocam ben kuşlardan çok korkarım ha!
İmdat! Çıkarın bizi buradan.
Furkan, Can, Zeki, siz buraya nasıl girdiniz?
Ya hocam biz size bir şey söylemeyi unuttuk. Necmi'nin bir özelliği de yok ettiği insanları hak ettiği şekilde geri getirmektir.
Hocam işte yeni eğitim sistemine uyacak 3 tane öğrenci. 1 artı 1 artı 1.
Hey pardon. Yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana verebilir misiniz?